Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte yeni bir Stumble Guys'tayız. Daha fazla istiyorsanız like, yorum atmayı unutmayın. Bugün farklı bir konsepte beraber olacağız biraz da. <coughs> Farklı bir konsepte beraber olacağız. Bugün başta gördüğünüz gibi kameraya bakarak Stumble Guys oynayacağım. Bakalım tek başımayım. Öyle işte oynayacağız. Aa buraya yeni... Aa dur lan. Dur bir açalım bakayım, hadi şansınıza. <laughs> Yayında denk gelmiyor, şimdi denk gelsin bakalım. Yayında pek, yayında pek denk gelmez. Dur orada dur, dur. İyi, bu da bir şey değil, çoktan iyidir. <laughs> O zaman, o zaman biz oynayışa geçelim mi? Hadi bakalım. Arkadaşlar geldik Pa- Canon Climb diye bir map. Sadece size bakarak oynayacağım. Sadece kameradayım şu an. Şu an sadece kameradayım. Bug yapamam. Güzelce gidiyoruz. Bakalım inşallah hep bot vardır. Şu an niye gidemiyorum ben? Ha. Gidiyoruz. Ey gençler. Daha da nasılsınız ya? Yapacağım dur. Oho. <laughs> Ee, bunu yapamam. Bunu yapamam. E daha da nasılsınız ya? Nasıl gidiyor? Benim hiç gitmiyor. Ay ya arada baktım yanlışlıkla. Bakabilirim artık. <laughs> Mal aşağı düştü. Böyle işte böyle kaç el oynayacağım bilmiyorum. Oynarız bir. <laughs> Kendime challenge sundum. Bakalım kazanana kadar oynayacağım. Bakalım ne map verecek. Takım map oyuncusu olsa da bilmiyorum. Ona bakarak hemen hızlı oynarım. Orayı keseriz. Oo, pivot baş geldi. Bakmak yok. <laughs> Sizdeyim. Sizdeyim gençler. O da güzel konsept buldum ha. <laughs> Yayındayken aklıma geldi. Gençler durun ben geçeyim. Bakmak için çok zor tutuyorum kendimi. Lan. La oğlum dur. <laughs> Dur geçtik tamam. Tamam Allah. Ay yanlışa baktım korkudan. Geçme. Hayır. Çok zor burası. <laughs> Ben bir, daha yarı finale geçemiyorum ya. Abo. Tamam. <coughs> Kazanacağız. Bir yere illa kazanacağız. Random geldi hep ya. Abo random gelmiş lan. Neyse gençler diğer ele geçelim. Evet gençler bakalım ne map'i çıkacak. Önceki elendik yayın. Yine aynı map geldi bakalım. Kameraya bakarak oynayacağım. Bir sonraki videoda bilmem hemen değil tabii ki de. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle şey yaparım ben. Koş. Ya çekil önümden. Ya önümden çekil. Ha. Bir sonraki videoda gözlerimi kapatacağım. Şimdi kameraya birazcık oradan gözüm kayıyor. Andan bir şey olmaz bence.
Ay, onu yapamam. Onu yapamam. Şu ortadan gidelim mi? Gitmeyelim. Şuradan gidelim o zaman. Beni salın. Lütfen beni salın. Güzel. Baba beni salın artık da. Gençler çok zor. Bakalım. Ay. Evet gençler geldim. <laughs> Bakalım bunu yapabilecek miyim? Daha farklı map gelsin artık ya. Bakayım ne, ne map'i gelecek. Bakalım. Oyun bir dondu. Küt, abo. Buksuz yapabilirim aslında ya. Hadi bakalım. Daha gitti en solda verdim de. Tövbe yarabbim yarabbim ya Resulallah. Ulan. Ulan herkes geçti ya. Yemin ediyorum herkes geçti ya. Ulan bir de benim karakter de kahverengi. <laughs> Pek buradan anlayamıyorum. Bakalım bakalım baba baba. Ulan. Ya eğlendik zaten, bakayım da. Neyse dur dur bakmayalım, belki eğlenmem. Hmm, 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 hmm. Bakayım kaç kişi geçiyor. Yetişebilir miyim? Belki. Adamlara bakıyorum, kendime bakmıyorum şu an. Yok, imkanı yok. Orada artist taslamasaydım belki geçebilirdik. Geçemedik değil mi? Çok zor. <laughs> Buksuz değil, baksız yapacağım diyorum. Bakla yapıyorum. Sanki çok yapabiliyorum. Neyse gençler, diğer videoya geçelim. Diğer yani diğer yani. Evet gençler geldik. Bakalım hangi ev çıkacak. Ama ben bir yer kazanacağım. Ya öyle kazanacağım bir. Hele bir boya map'i gelirse finalde var ya, rahat kazanırım. Tövbe yarabbim. Hadi bakalım. <coughs> Bu sefer ortada verdi. Şöyle gideceğiz. <laughs> Bakalım. Şu an ben... Haydi çık şuradan. Çıktık. Oğlum bu ne random geldi ya. Ana. Ba neyse baksız yapacağım bunu. Bunu buksuz yapmak zorundayım. Koş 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 koş. Bakalım koş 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 koş. Geçtim mi? Geçtim. Geçtim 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 geçtim. İnsan arada gözüm kayıyor. <laughs> Ama bakmamaya çalışıyorum ya. Bakayım. Tamam artık bakabilirim ya. Ay ay, hatta artist, artist yaparak gireceğim.
Tamamdır. Bakalım bir sonraki map ne olacak? Bakalım bakalım. Ulan işte takım map verse bakarak hemen hızlıca oynamam lazım ama vermesin takımını ya. <laughs> Çok zor. Bakalım. Hop. Hazırım. Bir de en güzel yerde başlattı beni ha. Koş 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 koş. Tamam, itiyorlar beni zaten. Gitmiş kadar oluyorum. Ulan şöyle birinci gitsem var ya. Bilmiyorum şu an kaçıncıyım ama. Yok gerçekten kendime bakmadım. Map'e baktım. <laughs> Oğlum oğlum bak bak zaten. Bak yine baktım. <laughs> Bu pek olmadı ama neyse. <laughs> Ulan nasıl geçtiniz lan oradan? Oha. Hop. Ay ay. <coughs> Bakalım. Ya da elimden gelme, geldiği kadar bak bakmayacağım. Bakalım en sonuna bakarak güzel bir tane oynayacağım. <laughs> Bakayım. Ay. Ay tam da bakılarak oynaması gereken. Neyse. Sizdeyim gençler. Ulan adam adamla çarpıştık. Ya kardeş bir içine bak ya. Allah geldi. Oh, çok korktum, çok korktum. Çok korktum, çok korktum. Çok korktum. Aa biri üf, biri tam deli. Allah çok dondu, oyun dondu, oyun dondu. La baktım, aa baktım yanlışlıkla. Oyun dondu. Elendim büyük ihtimal zaten, imkanı yok, en alttayım zaten, elendik. Bakalım gidiyoruz öyle. Kaç kişi kalmış ona bakacağım. Daha çok var. Belki bir şansım olabilir diyordum ama... Şu, tamam dur dur sakin gideceğim. Sakin. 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 Bam. Bam. Kazandım ben. <laughs> Videodayım değil mi ha? Oo, bakmadan oynadım, kazandım lan. Tabi arada baktım ama. Abo. <laughs> O zaman birazcık daha oynayalım. Sonra videomuzu bitiririz, o zaman diğer ele geçelim. Gençler evet. <clears throat> Geldik. Burada bekleyeceğim abi map'i geldi. <clears throat> Bakalım. Hele her map'i de vermesi güzel aslında ha.
Vallahi baba ben gidiyorum ha, yok gitmiyormuşum. Gideceğim ama. Vallahi ben bir şeyler yapıyorum ama. <laughs> Engah. Aa, oyun dondu, oyun dondu. Tamam. Sen ne yapıyorsun babacığım burada, iyi misin? Bakalım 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 bakalım. Hangi map gelecek? Bir boya verir ya. Ulan Block Dash varsa var ya. Ulan ben duramam, bakarak oynarım onu ya. Spingoran tamam. O arası var ya şimdi bakın. Şura var ya bak ora. Ora çok sıkıntı. Vallahi yine size bakarak oynuyorum. Uf. O ba yok Allah. Hayır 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 hayır. Bak yapmak zorundayım. Yaptım da, yaptım da, yaptım da, yaptım da. Abo, hızlıca geç. Tamam bakabilirim artık, bitti zaten. Ne yapıyorsun lan mal? Ulan, ulan, ulan ne lan? <laughs> Ulan bir blok dash varsa var ya. Ay yine hadi bakalım. <coughs> Sizdeyim. <laughs> Sizdeyim. Valla zor. Zor zor. Vallahi gidiyoruz bir şekilde. Lan ben zaten o kırmızıdaki gibi hata yaptım ben de. Lan oğlum. Lan oğlum. Baktım orada artık ne yapayım ya. Dur o adamı geçmem lazım benim. Geçtim de. Geçtik geçtik geçtik. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı bekle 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 o. Bekle hayır. Hayır. Huu, birinci iki Arda arda. Huh. <laughs> Bence bu sefer pek bakmadım. Bu sefer pek, pek bakmadım, aldım winimi. Ama burada randomlar var ha, zorluyorlar. Neyse gençler, o zaman biz diğer bölüme geçelim. Evet gençler, geldi yine bir küçük map'i. Bu son oyun mu olsun? Bir bakarız duruma göre. Bir bakalım. Bir bakalım, iki winim var valla. Gençler yani ben bu oyunu bakmadan da oynarım. Yani ah lan, duramadım onun üstünde. Ay ay. Böyle gidiyoruz. Bot gibi gidiyorum. <laughs> Burada bir taktik var ama onu yapamam. Çok zor, bakmam lazım. Tamam, böyle adam gibi gidelim. Ulan yanlışlıkla bakıp bakıp duruyorum ya. Yanlışlıkla bakıp bakıp duruyorum. <laughs> Gözüm kayıyor ya. Azıcık kayıyor ya öyle. Yani azıcık kayıyor. Allah. Azıcık çıkıt açık kayıyor. Tamam bakalım, artık geçtik, o kadar da bakarız ya. Oha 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 oha. <coughs> Bayağı random var ha. Evet gençler, geldik. Bakalım hangi map'teyim. İlk turu geçtik. İkinci turdayız. Bakalım bakalım. Hop baya. Ulan niye bakmıyorum? Dur lan bakayım birazdan. Tamam. Bayadayız. Şimdi artık bakmayacağız. Kameradayız. Vallahi şu an risk atamıyorum. Bakarak oynasaydım risk atardım da. Şu an, şu an birinci gidiyorum ona rağmen. Ya ben ne? Onun üstünden geçmek ne ya? Allah için ya. Öf. Oğlum blok atma, ağzına vururum ha. Ağzına vururum, blok atma. Oğlum ben niye bakıyorum lan? Oğlum niye geçtik bak ya ama. <coughs> Geçtik, bakalım kazanabilecek miyim? Ulan arada bakıyorum, gözüm kayıyor vallahi, ben bir şey gözüm hani öleceğim diye korkuyorum, bakıyorum. Kimler kaldı? Bir iki tane bot var yalandan da bakalım. Hop lavaraj. Oo. En leş map. <laughs> Vallahi belli olmaz aslında. Tamam, sizdeyim artık. Oo, herkes buradan mı geliyor? Ee gelin. Abo baba yine saçmalığı tuttu oyunun. Sakın sakın. Oğlum bloklama gerizekalı. O şimdi lav yükselecek gençler. Ona göre. Allah ben de yükselmesin lan, tamam. <laughs> Oğlum bakıyorum lan, dur. Ya bakma dur bakma ya aman. Her, her eli alacağım diye bir şey yok ya. Ulan baktım resmen, öyle bir baktım ki. <laughs> Kim geçmiş ha, geçmiş adam zaten. Elendik. O zaman son bir ayın daha atalım. Bu sefer cidden bakmamaya özen göstereceğim. Eee boya geldi. Boya bu sefer on altı kişi rahat rahat geçeriz diye umuyorum.
Bir dahaki videoda da gerçekten gözümü kapatarak oynayacağım. Hmm, oyun dondu. Ay, buradaymışım hala. Vallahi birileri dövüyor beni. Bak şu an adam sakat kaldı benim. İlerlemiyor. Bana vuran kişi düştü değil mi o? Gerizekalı. Abo. Tamam, güzel yere geldim. Yok. Bu da eğlenirsen de videoyu bitiririz artık. Bakalım. <laughs> Hoppa. Bir bakayım. Yani neyse dur, ileride kaç kişi var diye bakacaktım ama salla. Salla. Ah be, orada kalabilirdim dedim de kalamadık. Ay ay. Babalar oyunu öğrenin de gelin be bir. Az bir... <laughs> Neyse gençler, videoyu burada bitirelim. Yani ben bakmadığıma inanmıyorum. Baktım diyorum bence ama bakmamaya çalıştım. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şu oyun bitse de bir ana sayfaya dönsem. Eyvallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.